Zaten bak eskiler sana ne diyor? Ne ibadet yaparsan yap yavrum kendin için yaparsın. Allah'ın böyle şeylere ihtiyacı yok diyor. Niye bunu diyen demiş en başta? Çünkü onu diyen Kur'an'daki İhlas suresinde verilen şifrenin manasını almış. Ne diyor Hz. Muhammed bu konuda? Nasıl açıklıyor Allah'ı? Heh Şimdi geldik Allah adı verilen varlığın ne olduğuna. Allah yukarıda bir galaksi içindeki bir yıldızda bir yerde yaşayan bir tanrı değil. Oradan seni görecek, işine zaman zaman karışacak, zaman zaman karışmayacak. Buradakileri istediği gibi oynatacak veya buradakileri alıp şuraya atacak, buraya gönderecek. Yukarıdaki bir tanrı, dede gibi, baba gibi veya bir başka şekilde var olan bir ilah değil.